Nasılsın?
İyi.
İyi günler. Doktor Şafak Hanım'ın odası ne tarafta acaba?
Randevunuz var mıydı?
Hayır yok. Eşiyim ben.
Pardon efendim, koridorun sonundan ilerleyin, ikinci kat.
Cem, ben yeni duydum kazayı. Çok üzüldüm.
Duymadığını tahmin etmiştim. Duysaydın arardın herhalde.
Arardım tabii ki de.
Gerçi arasan da konuşamazdın ki.
Ben de arasam ne diyeceğimi bilemezdim herhalde. Çok zor.
O günden beri her gece yatarken keşke diyorum. Keşke onun yerine ben ölseydim. Onu kurtaramadım, şimdi de Zeliş'i.
Cem. Cem, Zeliş'i kurtarmak için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Söz veriyorum. İlk önce annesini bulacağız. Eğer bulamasak da iyilik bulacağız. Ben inanıyorum. Zeliş kurtulacak.
Bakar mısınız? Doktor Şafak Hanım'ı arıyorum.
Dinlenme odasına gitti az önce, ileride solda.
Şafak!
Nasılsın?
İyi.
İyi günler. Doktor Şafak Hanım'ın odası ne tarafta acaba?
Randevunuz var mıydı?
Hayır yok. Eşiyim ben.
Pardon efendim, koridorun sonundan ilerleyin, ikinci kat.
Cem, ben yeni duydum kazayı. Çok üzüldüm.
Duymadığını tahmin etmiştim. Duysaydın arardın herhalde.
Arardım tabii ki de.
Gerçi arasan da konuşamazdın ki.
Ben de arasam ne diyeceğimi bilemezdim herhalde. Çok zor.
O günden beri her gece yatarken keşke diyorum. Keşke onun yerine ben ölseydim. Onu kurtaramadım, şimdi de Zeliş'i.
Cem. Cem, Zeliş'i kurtarmak için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Söz veriyorum. İlk önce annesini bulacağız. Eğer bulamasak da iyilik bulacağız. Ben inanıyorum. Zeliş kurtulacak.
Bakar mısınız? Doktor Şafak Hanım'ı arıyorum.
Dinlenme odasına gitti az önce. İleride solda.